Merhaba arkadaşlar, Başarı Modu ekibinin ücretsiz olarak hazırlamış olduğu tarama sınavlarından dördüncüsü olan veri analizi ve olasılık föyünü birlikte çözmeye başlayalım. Öncelikle verilmeyen açımızı bulalım arkadaşlar. Toplam 360 derece olacağı için şu kısım 270 derece olacaktır. Gördüğümüz gibi her biri 30'un katı, 30'un 1 katı, 30'un 2 katı ve 30'un 9 katı arkadaşlar. Projenin çizim süresi aşamasından 7 hafta kısadır. Çizim süresi üretim aşamasından. Üretim aşaması ne kadardı arkadaşlar? 9K kadardı. Projeye baktığımız zaman 2K kadardı ve kontrol aşaması ise K kadardı. Proje çizim süresi üretim aşamasından 7 hafta kısaymış. 7K eşittir 7 ise K buradan 1 çıkacaktır arkadaşlar. Peki proje çizimi ve kontrol aşamasından geçen toplam süre. Proje çizimi ve kontrol aşaması, yani bu ikisini toplamamız gerekiyor. 2K, K daha yani 3K'ydı arkadaşlar. K'nın değeri zaten 1 olduğu için 3 çarpı 1'den 3 olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği. Grafiğimize baktığımız zaman 2016 6 çarpı 10.000 60.000 ama biz şöyle 6K şeklinde ifade edelim. 2020'ye baktığımız zaman 7'nin katı ve 2021'e baktığımız zaman 5'in katı. Buradaki oran daire grafiğindeki orana da eşittir arkadaşlar. Önce bunları toplayalım. 6K, 7K ve 5K'yı toplayıp daire grafiğine aktaracağımız için 360 dereceye eşitlememiz lazım. 18K eşittir 360 ise K buradan 20 derece olacaktır arkadaşlar. Yani ne anlama geliyor? 2019 yılı 6 çarpı 20'den 120 derece olacaktır. 2020 yılı 7 çarpı 20'den 140 derece olacaktır. Ve 2021 yılı 5 çarpı 20'den 100 derece olacaktır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar pembenin 120 derece olması lazım. Bu gitti, gitti. Yeşilin 140 derece olması lazım. Gitti. O zaman geriye zaten sadece A seçeneği kalır. Son durumda daire grafiğine baktığımız zaman her biri eşit 90 derece. Yani bunun anlamı nedir arkadaşlar? Sayısal olarak da eşittir ve otoparka en az kaç tane araç gelmiştir? Bunun için en yüksek olan sarı. Her birini sarıya eşitleyeceğiz ve sarıya ekleme yapmayacağız arkadaşlar. Maviye baktığımız zaman mavi ile sarı arasında sarı 40, sarı 80, mavi 40 olduğu için maviye bir 40 daha eklemem gerekiyor. 80'den yeşili yani 20'yi çıkarırsam buraya bir 60 daha eklersem 80 olacaktır. Siyah 60 tane, 80'den 60 çıkarırsam 20 tane eklersem toplam her birinden 80 tane araç olacaktır arkadaşlar. Son durumda otoparkta en az kaç tane araç vardır? Buna baktığımız zaman arkadaşlar zaten her birini sarıya eşitlemiştik. 80, 80 şöyle her biri 80 tane oldu.
80 çarpı 4 320 olarak buluruz arkadaşlar. Bunu aslında bu işlemleri yapmadan da bulabilirdik. Nasıl bulabilirdik arkadaşlar? Hani her birinin eşit olacağını ve sarıya eşitleneceğini bildiğimiz için her birini 80 olduğunu ifade edip 80 çarpı 4'ten direkt olarak da sonucu yazabilirdik. Toplam 360 derece olacağı için arkadaşlar şuraya 90 derece kaldı. Her biri 30'un katı olduğu için 30'un 1 katı, 30'un 4 katı, 30'un 4 katı ve 30'un 3 katı şeklinde önce bir yorumlayalım. Daha sonra bakalım. Depolama birimi. Depolama birimi kaç derece arkadaşlar? 90 derece. Bu 90 derecenin %40'ı erkek ve bu birimde çalışan kadın personel sayısından bahsetmiş. O zaman %40'ı erkekse yüzde kaçı kadındır arkadaşlar? %60'ı kadındır. Hemen 90 derecenin şöyle %60'ını hesaplayalım. Yani 54 derecelik kısım kadınmış arkadaşlar. Nerede? Depolama birimindeki 54 derecelik şöyle 54 derecesi kadın olarak ifade edelim. Ne diyor? Bu personel sayısı yönetim biriminde çalışan personel sayısından yönetim birimine baktığımız zaman yönetim birimi 30 derece arkadaşlar. Aradaki farka bakıyorum şimdi. 54 dereceden 30 derece çıkarırsam geriye 24 derece kalır. 24 derece kaç kişiye eşitmiş arkadaşlar? 12 kişiye eşitmiş. 24 derece 12 kişi ise gördüğümüz gibi açının yarısı kadar olması gerekiyor. Buna göre satış ve pazarlama birimi. Satış ve pazarlama birimi neresi arkadaşlar? Yeşil kısım. Yani 120 derece. 120 derecenin yarısı, açının yarısı kadar alıyorduk. Cevabımız C seçeneği olur. 0 derecenin altında olduğu gün sayısı 0 derecenin üstünde olduğu gün sayısının 2 bölü 3 kadardır. 0 derecenin üzerinde gördüğümüz gibi 180 derecemiz var arkadaşlar. Bunu 2 bölü 3 ile çarparsak 0 derecenin altını bulacağız. Şöyle sadeleştirirsem 60, 60 ile 2'yi çarparsam 120 dereceymiş arkadaşlar. Toplam 360 derece olduğu için burası da ne kadar olacaktır? 60 derece olacaktır. Her biri 60'ın katı, 60'ın 1 katı, 60'ın 2 katı, 60'ın 3 katı. Toplayalım arkadaşlar. Toplam 6K elde ederiz ve bu kaç güne denk geliyormuş? 30 güne denk geliyormuş. O zaman K'nın değeri 5'tir. Peki. Şimdi bakalım ne diyor bize? Negatif olmadı. Negatif olmadığı ne demek arkadaşlar? Ya pozitif olacaktır ya da sıfırın kendisi de olabilir. Pozitif olan yani 0 derecenin üzerinde 3K kadar, bir de 0 santigrat derece var. Bu sonuçta negatif bir değer değildir arkadaşlar. 4K'lık bir günümüz var arkadaşlar. K'nın değerini zaten 5 bulmuştuk. 4 çarpı 5'ten 20 olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Toplam 360 derece olacağı için arkadaşlar şurası 40 derece kalır. Burası tabloya baktığımız zaman birinci ara öğün arkadaşlar. Birinci ara öğün neresi? Şurası arkadaşlar. Toplayalım. Kalori miktarlarımızı toplarsak arkadaşlar 200 kalorimiz var. 80 derece 200 kalori gördüğümüz gibi. Şöyle yazalım. 80 derece 200 kaloriye denk geliyormuş.
Kaç gram badem ikinci ara öğün? İkinci ara öğüne baktığımız zaman arkadaşlar sarı, yani 40 derece. O zaman 40 derece açısal olarak yarısıysa kalori olarak da yarısı. Yani 100 kalori ihtiyacı varmış arkadaşlar. Kaç gram badem? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 40 gram badem 50 kaloriymiş. 40 gram badem 50 kaloriymiş. Peki bize ne kadar lazımdı? 100 kalori lazımdı. Bu sefer de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın 2 katı kadar olduğu için bunun da 2 katını almamız gerekiyor. Yani 80 gram bademe ihtiyacımız vardır. Cevabımız B seçeneği olur. Öncelikle açılarımıza bakalım arkadaşlar. Toplam 360 derece olacağı için burası 140 derece ve şurası da 60 derece olacaktır. Merkez açıların EBOB'larına bakarsak 100, 120 ve 140'ın EBOB'u 20'dir. 20'nin 5 katı, 20'nin 6 katı ve 20'nin 7 katı şeklinde ifade edebiliriz. Yandaki grafikte K cinsinden ifade edemem çünkü birbirlerine eşit olup olmadığını bilmiyoruz. Yeni bir değişken olarak ifade etmemiz gerekiyor. Her biri 150 ve 60, 30'un katı olduğu için arkadaşlar şöyle 30'un 5 katı 5x diyelim yeni değişkenimize. 30'un 2 katı şeklinde ifade edebilir. Şimdi 2022 yılında ilkokul düzeyinde yani 6K şeklinde ifade edeceğiz. 2023'te ortaokul yani 2x şeklinde ifade edeceğiz. Bunlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Her iki tarafı 2'ye bölersem K'nın, pardon şurası K değil X olacaktı. 2x her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 3K şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Bu cepte kalsın. Şimdi devam edelim. Ne istiyor bizden? 2022 ve 2023 yıllarında lise düzeyini istiyor. 2022 yılında liseye baktığımız zaman 5K'lık bir durumumuz var. Ve 2023 liseye baktığımız zaman ise 5x'lik bir durumumuz var arkadaşlar. Yani bunları sadeleştirdiğimiz zaman K bölü X olarak yazacağız. Peki K bölü X, X yerine ne yazmam gerekiyor? X yerine 3K yazmam gerekiyor. K'yı yazdım arkadaşlar. X yerine de 3K'yı yazarsam sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 3'lük bir oran elde ederim. Cevabımız D seçeneği olur. Açısal olarak yorumlarsak arkadaşlar hani yüzde olarak ifade ettiğimiz zaman şimdi %100 daire grafiğinde 360 derece ise %25'i hesaplayalım arkadaşlar. %25 kaç derecedir? Gördüğümüz gibi 4'te 1'i. O zaman burası da 4'te 1 olacaktır. 90 derece. Peki. Yani şurası 90 derece olacakmış arkadaşlar. Burası da 270 derece olacakmış. Şu anda dolu kısmımıza baktığımız zaman 60 derecelik bir kısım var arkadaşlar. Daha sonra ben buna 42 ton eklemişim. Ve ne kadar olmuş arkadaşlar? Doluluk oranına baktığımız zaman 270 dereceye çıkmış. 270 derece. Hemen 60 dereceyi diğer tarafa atarsam 42 ton eşittir 210 derece olacaktır arkadaşlar. Peki burada 5 ile bakın 5 katı. O zaman her iki tarafı 42'ye bölersem 1 ton ne kadar olacaktır arkadaşlar? 5 derece olacaktır. Peki.
Başlangıçta deponun boş kısmının hacmi dolu kısmının hacminin kaç katıdır? Burada zaten bununla ilgili bir şey yapmamıza gerek yok. Toplam 360 derece olduğu için buraya 300 derece kalacaktır. Boş kısım 300 derece, dolu kısım 60 derece olduğu için şöyle sadeleştirirsek 5 sonucunu elde ederiz. 9. sorumuza baktığımız zaman deponun tamamı dolu olduğunda içerisinde kaç ton su olur? Şimdi 1 tonu 5 derece bulduk arkadaşlar. Tekrar yazalım. 1 ton 5 derece ise deponun tamamı 360 dereceydi. O zaman diyoruz ki ne kadar olacaktır? 72 katı arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 360, 5'in 72 katı ya da içler dışlar şeklinde de yapabilirdik. Burada da 72 katını alırsak 1'in 72 katı zaten 72 olacaktır. Cevabımız A seçeneği olur. Açısal olarak yorumlarsak arkadaşlar şurası toplam 360 derece olacağı için 200 derece burası. Her biri 40'ın katı arkadaşlar. Bakın 40'ın 4 katı, 40'ın 5 katı kadar. Peki buğdaya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 5A kadar un elde edilmiş. Burada 1, 2, 3, 4A kadar un elde edilmiş. Şimdi arkadaşlar 5K'da 5A, 4K'da 4A. Yani bunların oranları eşit. Buğdaydan da mısırdan da aynı miktarda un elde edebiliyoruz. Dolayısıyla 1 kilogram buğday ve 1 kilogram mısırdan elde edilen unlar karıştırıldığında yarısı mısır unu olur, yarısı buğday olur. Yarısını yüzdesel olarak nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? %50 olarak ifade ediyoruz. Dikkat edersek arkadaşlar erkeklerin hiçbiri, bakın erkeklerin hiçbiri gözlük kullanmamaktadır. Erkeklerin hiçbiri gözlük kullanmıyorsa gözlüklü erkek olma ihtimali imkansızdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Mavi renk olasılığının sarı renk olasılığını oranını sormuş arkadaşlar. Burada toplam değer değişmediği için olasılık değerlerini değil de direkt olarak sayılarının değerlerini oranlayabiliriz. Peki mavi olanlara baktığımız zaman arkadaşlar bakın şurada mavi var, bir de burada mavi var. Yani iki tane mavimiz var. Sarı renge baktığımız zaman şöyle 1, 2, 3, 4 tane de sarı rengimiz var arkadaşlar. Sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 2'lik bir oran elde ederiz. Cevabımız C seçeneği olur. Çöpçü balığı olma olasılığı %50 olduğu için arkadaşlar sadece çöpçü balığı ekleyerek ben bu işlemi halletmem gerekiyor. Çünkü en az kaç tane balık eklenmiştir deniliyor. Çöpçü balığına ben x tane eklersem toplam çöpçü balığı x artı 8 tane olacak. Peki toplam balık ne kadar olacaktır arkadaşlar? X artı 24 tane toplarsak her birine x artı 24 tane toplam balığımız olacak. %50 dediğimiz şey 1 bölü 2'dir zaten. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2x artı 16 eşittir x artı 24 olacaktır. X'i diğer tarafa atarsam 16'yı da diğer tarafa atarsam x eşittir 8. Zaten x neydi? Eklediğimiz balık sayısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır.
Sadece 50 kuruşlar ve 1 liralık madeni paralar varmış arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz ki 2 tane 50 kuruş, 1 tane 1 lira eder. Yani 50 kuruşlardan 2x tane varsa 1 liralıklardan da x tane vardır. Peki toplam kaç tane madeni para oldu? 3x tane madeni para oldu arkadaşlar. 50 kuruş adedi kadar mavi misket, yani şurası maviymiş. 1 lira adedi kadar da kırmızı misketimiz varmış arkadaşlar. Renkler hariç özdeştir. Rastgele alınan bir misketin kırmızı olma olasılığı. Kırmızı kaç tane? X tane arkadaşlar. Toplamda 3x taneydi. Oranımızı gerçekleştirirsek 1 bölü 3'lük bir durum elde ederiz. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü torbada 6 tanesi kırmızı, kalanlar mavi. 6 tane kırmızı varmış. Maviden kaç tane olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Birinci ve ikinci torbada üçüncü torbaya aktarılıyor. Yani tamamını aynı yere aktarıyoruz arkadaşlar. Kırmızı olma olasılığı mavi olma olasılığından küçük oluyor. Kırmızı maviden küçük oluyor. Şimdi biz toplam kırmızı sayısını biliyoruz arkadaşlar. 5 tane burada, 4 tane burada, 9, 6 da burada, 15 tane kırmızı varmış arkadaşlar. O zaman mavinin en az 16 tane olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bakalım şimdi. 3 mavi burada, 5 mavi burada, x tane de burada. O zaman ne diyeceğiz? X artı 8 eşittir 16 olması lazım. X eşittir 8. Demek ki 3. torbada en az 8 tane mavi varmış arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Bir saksı, bir tane de çiçek alınmış ve 50 liradan az ödeme yapılmış arkadaşlar. Şöyle 30 artı 5, yani 35 lira olabilir. Daha sonra 30 artı 10, 40 lira olabilir. 40 artı 5, 45 lira olabilir. 40 artı 10, 50 olur. 50'yi alamıyoruz. Neden? Çünkü 50'den az denilmiş arkadaşlar. Üçüncü saksı zaten tek başına 50 olduğu için olası durumlarımız bu kadar arkadaşlar. Yani toplam 3 tane olası durumumuz var. Peki saksılardan birinin fiyatına eşit olan, şimdi 35, 40 ve 45 liramız var. Saksılardan sadece 40 liralık olan var. Yani bir tane bizden istediği durum gerçekleşiyor. 1 bölü 3'lük bir olasılık değeri hesaplamış oluruz. Burada öncelikle kaç tane olası durumumuz var? Yani paydayı yazalım arkadaşlar. Şöyle kesersem 1, 2, 3, 4, 5 tane olası durumumuz var. Dolayısıyla paydaya 5'i yazdım arkadaşlar. Peki şimdi başlayalım. Şuradan kesersem arkadaşlar, buradan kestiğim zaman gördüğümüz gibi sağ tarafta 2 tane sarı oldu. Bir tarafta olması bizim için yeterli. Herhangi bir problem yok. Buradan kesersem yine sağ tarafta 2 tane sarı olur. Yine herhangi bir problem yok. Buradan kesersem ise bu sefer sol tarafta 2 tane sarı, sol tarafta bir tane sarı oldu. Tamam, yine problem yok. Buradan kesersem aynı şekilde solda 2 tane oldu. Bunda da herhangi bir problem yok. Fakat şimdi buradan kesersem arkadaşlar 3 tane oldu.
Her 3 tane sarı olması bizim için uygun olmuyor. Neden? Çünkü direkt kaç tane isteniyor? 2 tane isteniyor arkadaşlar. Dolayısıyla en son yaptığımız şu bizden istenilen duruma uygun değildir. Kaç tane çizgi bizim işimize yaradı arkadaşlar? 4 tane çizgi bizim işimize yaradı. Dolayısıyla 4 bölü 5'lik bir oranımız vardır. Tek sayılarımız var arkadaşlar. Şöyle yazalım. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Kaç tane yazdık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yazdık arkadaşlar. Şimdi bunların arasından tam kare sayılar seçeceğim. Bakın 1 var tam kare sayımız, bir de 9 var. Başka da tam kare sayımız yok yazdıklarımızın arasında. 10 tane sayı yazmıştık. Bu 10 taneden 2 tanesi tam kare sayıdır. 1 bölü 5'lik oranı yakaladık. Evet, o zaman doğru cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Yurt içi tatil kazanma olasılığının yurt dışı kazanma olasılığından daha yüksek olmasını istiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Toplam 12 taneymiş. 12'den 8 çıkarırsak 4. Şurası yurt içi şeklinde ifade edelim. 15'ten 7 çıkarırsak 8. 16'dan 9 çıkarırsak 7. Ve 20'den 10 çıkarırsak 10 oldu arkadaşlar. Şimdi yurt içinin yurt dışından büyük olduğu bir durum arıyoruz. Yurt içinin yurt dışından büyük olduğu yer sadece şurası, bakın 8 büyüktür 7 şeklinde, yani kutu numarasına baktığımız zaman 2 numaralı kutu olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. En az 2 GB. 2 GB'dan daha az olanları siliyoruz arkadaşlar. Şurada 1 GB olduğu için sildim. Ve en az 250 dakika diyor. Şimdi baktığımız zaman 250 dakika olan sadece L vardı. Fakat onu GB'dan dolayı eledik. K ve M'ye baktığımız zaman bunlar da dakikayı sağlamıyor arkadaşlar. Yani istediğimiz hiçbir tarifeye uygun değildir. Dolayısıyla olasılık değerimiz 0 olacaktır.